Evet sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Atasözleri nedir? Kim tarafından söylendiği belli olmayan kalıplaşmış ifadelerdir ve kesinlikle öğüt verme amacıyla söylenmiştir. Mesela
Ve de şunu unutmayın, atasözüdür. Görünen köy uzakta değildir.
Atatürk benim manevi mirasım bilim ve akıldır diyerek bize takip etmemiz gereken yolu göstermiştir. En başarılı dedi. Dikkat! Bugün sinemaya gideceğimizi unuttun mu? Atatürk ne diyor? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Evet sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Cümlede anlama kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle aslında anlatım özelliklerine göre cümleleri paylaşacağız. Nedir bunlar? Nesnel anlatım, öznel anlatım, düz anlatımlı cümleler ya da dolaylı anlatımlı cümleler, doğrudan anlatımlı cümleler, üslup cümleleri, içerik cümleleri, betimleme, tanım ya da karşılaştırma cümleleri sıklıkla ya bir metin içerisinde ya da cümle boyutunda karşımıza çıkan ifadeler bunlar. Hemen nesnel anlatımlı ve öznel anlatımlı cümlelerle başlayalım. Bu soruda nasıl karşımıza çıkıyor başlık? Bize diyor ki bir metin veriyor. Metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır diyor. Şimdi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır demek şu demek aslında. Hangisi nesnel, hangisi öznel gruplandır, dışta kalanı işaretle demek. Nesnel anlatımlı cümleler nedir arkadaşlar? Doğruluğu ya da yanlışlığı, yanlış bir bilgi de olabilir. Fakat ispatlanıyorsa eğer bu kanıtlanabilir bir ifadedir. Yani nesnel bir ifadedir. Yani doğruluğu kişiden kişiye değişmeyen, kişinin yorumuna açık olmayan ifadeleri biz nesnel ifadeler diyoruz. Öznel ifadeler ise doğruluğu kişiden kişiye değişen, kanıtlanamaz ifadelerdir. Öznel anlatımlı cümleleri de bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Mesela telefondaki uygulamaya göre yarın hava 32 derece olacak. Evet, uygulamaya baktığımda ben de 32 derece yazdığını görüyorum. Başka biri de 32 derece yazdığını görüyordur. Bu şekilde ispatlanabilir bir yargıdır. Fakat kış mevsimini seven insanları anlamakta zorlanıyorum. Bu bireysel bir düşünce. Yani kişiden kişiye doğruluğu değişebilen bir düşünce. O yüzden öznel bir ifadedir diyoruz buna da. Gelelim düz anlatımlı cümlelere. Düz anlatımlı cümleler içerisinde mecaz anlam taşımayan cümlelerdir. Hiçbir sözcük mecaz anlamda kullanılmayacak bu cümlelerde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela duydum ki merak ediyormuşsunuz hususi hayatımı. Anlatayım. Evvela adamım, yani sirk hayvanı falan değilim. Burnum var, kulağım var, pek biçimli olmamakla beraber bir evde otururum, bir işte çalışırım derken bu şiirdeki aslında kullanılan bütün sözcükler gerçek anlama sahiptir. Altta yatan farklı mecazi bir anlam yoktur. O yüzden düz bir anlatıma sahiptir diyoruz. Mecaz anlatımlı cümlelere bakalım. İçerisinde mecaz anlam taşıyan sözcükler bulunan cümlelerdir aslında burada. Hemen örneğimize bakalım. Bilmem ki nasıl anlatsam, nasıl, nasıl size derdimi. Bir dert ki yürekler acısı, bir dert ki düşman başına. Gönül yarası desem değil, ekmek parası desem değil. Bir dert ki dayanılır şey değil.
Şimdi burada yürekler acısı, gönül yarası derken aslında altta yatan farklı bir anlam var bu ifadelerin. O yüzden mecaz anlamda kullanılmıştır diyoruz. Gerçeklikten uzaklaşarak yeni bir anlam kazanmıştır bu söz öbekleri. O yüzden mecaz anlatımlı cümlelerden oluşmuştur bu şiir diyebiliriz. Şimdi doğrudan anlatımlı cümleler ve dolaylı anlatımlı cümleler. Doğrudan anlatımlı cümlelerde ikisi de aktarım cümlesi aslında. Fakat aradaki fark şu. Doğrudan anlatımda başkasından duyduğumuz sözü hiçbir şekilde değiştirmeden olduğu gibi karşı tarafa aktarıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Noktalama işaretlerinde de karşımıza çıkıyor biliyorsunuz ki. Ya tırnak işareti içerisinde aktarım yapıyoruz ya da o aktardığımız cümlenin en sonuna virgül getirerek bu ifadeyi aktarıyoruz. Mesela bir gün gelecek insanların siyah ama altın gibi parlayan gözleri olacak derken burada <clears throat> bunu söyleyen kişinin ne oldu? Sözünü olduğu gibi aktardık. Bugün sinemaya gideceğimizi unutmadın değil mi derken yine bir doğrudan aktarım söz konusu. Atatürk benim manevi mirasım bilim ve akıldır diyerek bize takip etmemiz gereken yolu göstermiştir derken yine Atatürk'ün sözünü tırnak içerisinde vererek ne yaptık? Doğrudan anlatıma başvurmuş olduk. Dolaylı anlatımda ise aktardığımız ifadede kastedilen mesaj ya da anlam değişmese bile cümlenin yapısı değişiyor. Mesela bize diyor ki bugün sinemaya gideceğimizi unutmadığımı sordu. Şimdi doğrudan anlatım olsa şöyle derdi. Bugün sinemaya gideceğimizi unuttun mu? Ne oldu? Olduğu gibi aktarmış oldu. Fakat dolaylı anlatımda ne yapıyorum? Ben cümlenin yapısını değiştiriyorum. Anlamına dokunmadan sadece cümlenin yapısı değişiyor. Ya da Atatürk manevi mirasının bilim ve akıl olduğunu söyleyerek bize takip etmemiz gereken yolu göstermiştir. Şimdi Atatürk'ün aktardığı ifadeyi yine anlamsal boyutta koruduk. Fakat biçimini değiştirerek karşı tarafa aktardık. Eğer değişiklik yapıyorsak dolaylı aktarım, yapmadan olduğu gibi veriyorsak doğrudan anlatım diyoruz. Gelelim üslup cümlelerine. Yine metin içerisindeki sorularda da karşımıza çıkıyor bu. Üslup nedir? Yazarın kullandığı dil özellikleridir. Eğer dil özelliğine vurgu yapan bir ifade varsa, bir cümle varsa biz ona üslup cümlesi diyeceğiz. Mesela Orhan Veli şiirleri o kadar kolay okunur ki şiirin nerede başlayıp nerede bittiğini anlayamazsınız. Şimdi burada Orhan Veli'nin şiirini ele almış ve onun dil özelliğini, yani akıcılık özelliğini vurgulamış. Çok rahat okunabiliyor diyerek buna vurgu yapmış. O zaman bu bir üslup cümlesidir. Ya da 1980'lerde yazarlarımızın anlaşılması zor ve duyulmamış benzetmeler yapmayı övünülecek bir şey sanıyorlardı derken burada 1980'lerdeki yazarların aslında oluşturdukları eserlerde başvurdukları benzetmelerin ne kadar zor ve duyulmamış olduğundan bahsediyor. Benzetme de aslında dil özelliğini etkileyen bir durum. O yüzden yine dil özelliğine vurgu yaptığı için bu bir yine üslup cümlesidir diyebiliyoruz. Gelelim içerik cümlelerine. Üslupla içeriği karıştırmamamız gerekiyor. Üslup dil özelliğini vurguluyordu. İçerik ise O eserde ne anlatılıyor? O eserin konusu ne? Bunu bize söyleyecek. Mesela Küçük Karabalık'ta kırmızı balığın heyecan dolu hikayesi anlatılıyor. Ne anlatılıyor sorusuna cevap veriyor mu? Evet, o zaman bu bir içerik cümlesidir. Yani içerikle üslup aynı cümlede de toparlanmış olabilir mi? Verilmiş olabilir mi? Tabii ki olabilir. Eğer şöyle deseydi, Küçük Karabalık kırmızı balığın heyecan dolu hikayesini çok akıcı bir şekilde anlatıyor deseydi eğer, hem eserin üslubuna hem de içeriğine vurgu yapmış olabilir derdik. Hemen şu soruya bakalım. Bana diyor ki buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi içerik cümlesidir? Yani bizden ne isteyecek? Herhangi bir yapıtın konusunu veren bir cümle istiyor şu anda. Yazarın kısa cümleler seçmedeki ısrarı okuyucunun dikkatini dağılmasına sebep oluyor. Şimdi kısa cümleler seçiyormuş yazar. O zaman dil özelliğine vurgu yaptı. Yani bu bir üslup cümlesidir. Eser öyle akıcı bir kurguyla ilerliyor ki boş kalan her dakikamda sayfaları çevirmek istiyorum. Yine akıcılığa yani üsluba vurgu yaptı. Dil özelliğine vurgu yaptı. Şiirde Kurtuluş Savaşı'nda yapılan fedakarlık anlatılıyor. Şiirde ne anlatılıyor sorusuna cevap veriyor mu bu cümle? Evet, veriyor. O zaman konusunu verdiği için bu bir içerik cümlesidir. Son ifadeye de bakalım. Şiirinde ölçüsüz bir şekilde söz sanatlarından yararlanan şair okurlarca eleştiriliyor demiş. O zaman söz sanatı nedir? Aslında üslubu bize işaret eder. Yani dil özelliğini bize işaret eder. Yine bir üslup cümlesidir. Yani cevabımız C olmalıdır. Betimleme cümleleri. Betimleme nedir? Tasvir etme. Yani sözcükler kullanarak okuyucunun kafasında bir resim oluşturmaya biz betimleme diyoruz. Şimdi betimleme cümlelerinde de aynı mantık güdülecek, amaçlanacak. Mesela kırık dökük, rengi kararmış merdivenin hep aynı basamağında oturuyor. Gün boyu allı karalı şapkasıyla oynuyordu. Şimdi merdiven nasıl görünüyor, şapka nasıl görünüyor, öyle değil mi? Ortam ya da herhangi bir kişiliği fiziki olarak betimlemesi söz konusu burada, tasvir etmesi söz konusu. O yüzden bu cümle bir betimleme cümlesidir diyebiliriz. Gelelim tanım cümlesine. Tanım cümlesi nedir? Kimdir? Sorularına cevap veren cümlelerdir. Ne yapacak bize? Niteliklerini, özellikleri herhangi bir kavramın, herhangi bir nesnenin, herhangi bir varlığın niteliklerini, özelliklerini sıralayarak bize açıklayacak bu cümlelerde. Fakat her açıklama cümlesi tanım cümlesi değildir. Onu da vurgulayalım. Nedir, kimdir sorusuna cevap vermesi gerek bu cümlelerin. Kitaplar insanların sığınmaktan hiç çekinmeyeceği limanlardır. Kitaplar nedir dediğimde cevap veriyor mu bu cümle? Evet, veriyor. O yüzden bu bir tanım cümlesidir. Ve şuna da dikkat edelim. Tanım cümleleri illaki nesnel olmak zorunda değil. Yani herkesçe kabul görmüş, herkesçe doğru kabul edilen ya da ispatlanabilir ifadeler olmak zorunda değil. Mesela bu biraz önce söylediğim cümle, kitapları kendimce tanımladım, bir öznel tanım cümlesidir. Diğer Örneğimize bakalım. Yazı yazmamıza yarayan araca kalem denir. Kalem nedir sorusuna cevap verdi mi? Evet, herkesçe aynı zaten. Bu aracın özelliği de bu. O yüzden nesnel bir tanım cümlesidir diyebiliriz. Gelelim karşılaştırma cümleleri. Karşılaştırma cümleleri nedir? Birden fazla kavramı, varlığı, öyle değil mi, durumu ele alıp onları benzer ya da farklı yönlerden kıyaslayacak. Bu cümlelere de karşılaştırma cümlesi diyeceğiz. Mesela toplumcu şairler bireyci şairlere göre daha duyarlı kişilerdir. Şimdi toplumcu şairlerle bireyci şairleri ne yaptı? Duyarlılık bakımından kıyasladı. Hangisi daha duyarlı, hangisi daha duyarlı değil? Bu kıyas sonucunda bir çıkarımda bulundu. Ya da Ankara Sivas'tan daha sıcaktır dediğimde sıcaklık bakımından Ankara ile Sivas karşılaştırılmış oldu. Şimdi gelelim cümlede yapı noktasına. Cümlede yapı da yine sıklıkla sınavlarda karşımıza çıkan soru tarzları. Fakat birkaç şekilde karşımıza çıkabilir bu. Ya karışık olarak cümleler, ifadeler verilir, söz öbekleri verilir. Bu söz öbekleri hangi şekilde sıralanırsa anlamlı bir cümleye ulaşılabilir diye sorar bize soru. Ya da cümlede bir bölüm eksik bırakılır ve aşağıdaki ifadelerden hangisiyle tamamlanırsa daha uygun olur diye sorulur. Şimdi bakalım. Mesela dondurmayı çok seviyormuş ama. Şimdi ama nedir? Düşüncenin yönünü değiştiren bir ifadedir. Bunlara çok dikkat edin. Ama, fakat, lakin gibi ifadeler düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerdir. O zaman ilk söylediğim durumun tezatı bir şey söylemem gerekiyor orada. Hemen bakalım nasıl devam ettireceğiz? Dondurmayı çok seviyorum ama çok yiyince boğazım ağrıyor. Her gün yiyemiyorum. Çok zor ulaşıyorum gibi bir şey söylemem gerekiyor. O zaman bu gibi ifadeler, yani amadan sonra düşüncenin yönünü değiştiren bir ifadeden sonra ona uygun bir şık görürsem hemen o şıkkı ne yapmam gerekiyor? İşaretlemem gerekiyor. Cümleyi oluşturan sözcükler ya da söz öbekleri karışık olarak verileceğini de söylemiştik. Mesela bize diyor ki kılıç gün geçtikçe güçlenir, yorulur ama sapan, kullanılan kol, daha çok kullanan kol. Şimdi bu karışık olarak verilen ifadelerle bana düzgün ve anlamlı bir cümle kurmamı istiyor bu ifadelerden yararlanarak. Nasıl kuracağım? Kılıç kullanan kol yorulur. Sapan kullanan kol gün geçtikçe daha çok güçlenir şeklinde ne yapabilirim ben? Anlamlı bir cümle kurabilirim. Gelelim atasözlerine. Atasözlerine deyimleri anlatırken de aslında değinmiştik. Atasözleri nedir? Kim tarafından söylendiği belli olmayan kalıplaşmış ifadelerdir. Cümle niteliğinde ifadelerdir bunlar ve kesinlikle öğüt verme amacıyla söylenmiştir. Mesela mum dibine ışık vermez derken ne yapıyor arkadaşlar? İnsanın eğer bir fayda sağlıyorsa çok yakın çevresine fayda sağlayamayacağına dair bir öğüt veriyor bizlere ve mecaz anlamda kullanılan bir atasözü bu. Ya da gerçek anlamda da kullanılan atasözlerimiz var. Dost ile ye iç, alışveriş etme. Yani vakit geçir ama parasal konularda çok fazla ilişkiye girme demek istiyor. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır derken yine gerçek anlamda kullanılan bir atasözüdür bu. Ya da yakın anlamlı atasözlerimiz de var. Yani birbiriyle aynı doğrultuda mesaj veren atasözleridir bunlar ki sorularda da karşımıza çıkar.
Bir elin sesi çıkmaz derken aslında birlik beraberlikten bahsediyor. Birlikte olursan güçlü olursun demek istiyor. Yalnız taş duvar olmaz atasözünde de aynı mesajı veriyor bize. Yine birlikteyken güçlüsün, birlik beraberlikten kuvvet doğacağına dair bir mesaj veriyor. Hemen bakalım. Bazıları mesela bütün atasözleri de aynı doğrultuda olmak zorunda değil tabii ki. Çelişenler de var. Mesela öfke baldan tatlıdır derken öfkeye duyulan bir övgü söz konusu. Fakat öfkeyle kalkan zararla oturur derken öfkenin olumsuz yanından bahsediyor. Şimdi bir atasözümüz öfkeyi olumlarken bir atasözümüz öfkenin olumsuz yanından bahsediyor. Bu şekilde birbirine ters düşen karşıt atasözlerimiz de mevcut. Evet, hemen sorumuza bakalım. Hangisinde dolaylı anlatıma sahip bir cümle vardır diyor. Dolaylı anlatımı kısaca hatırlayalım. Neydi? Aktaracağımız ifadeyi anlamsal olmasa bile biçimce değiştirerek aktarıyorduk. A şıkkında son zamanlarda gittiğim tiyatro oyunlarda tiyatro seyircisinde olmadık davranışlar gözlemliyorum. Bu yazarın zaten kendi sözü. O yüzden dolaylı aktarım olamaz. Hiçbir şey ummuyorum, hiçbir şeyden korkmuyorum. Nikos Kazantzakis'in son sözüydü derken burada yazarın sözünü olduğu gibi aktarmış sonuna virgül getirerek. O yüzden bu dolaylı değil doğrudan aktarımdır. Bu da olamaz. Atatürk muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda olduğunu söylemiştir. Şimdi Atatürk ne diyor? Muhtaç olduğum kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur ifadesi aslında doğrudan aktarım. Ne yaptım? Ben anlamsal olmasa bile bu sözü biçimce değiştirerek aktardım. Yani C şıkkında dolaylı anlatıma başvurulmuştur diyebilirim. Hemen diğer soruya bakalım. Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi şıklara bir göz gezdirelim. Cümlede gerekçe verilmiştir. Gerekçe neydi? Neden? Yani burada bir neden sonuç ilişkisi var mı diyor bana. Cümlede karşılaştırma anlamı vardır. Şimdi karşılaştırma neydi? Benzer ya da farklı yönlere bakarak birden fazla ögeyi kıyaslamaktı. Bakacağız. Cümledeki yargı kanıtlanabilir niteliktedir. Yani nesnel yargı mı değil mi diye soruyor. Cümlede bir eylemin amacına yer verilmiştir. Yani amaç sonuç ilişkisi mevcut mu diye yine bana soruyor. Moskova Üniversitesi'nde en başarılı, şimdi en başarılı dedi. Dikkat, burada derecelendirme zarfı var, yani karşılaştırma mevcut. En başarılı matematik profesörü olan Rasanki kariyerini bir kenara bırakıp köyünde sıradan bir öğretmen olabilmek için üniversiteden istifa eder. Şimdi üniversiteden istifa etmesinin belirli bir hedefi var. Sıradan bir öğretmen olabilmek amacıyla istifa ediyor. Yani amaç sonuç cümlesi de var. Peki istifa edip etmediğini biz kanıtlayabilir miyiz? Evet, kanıtlayabiliriz. Nesnel bir anlatım. O yüzden burada neden sonuç ilişkisine yer verilmiştir diyemeyiz. Yani cevabımız A olur. Evet, sıradaki soruya bakalım. Bu soruda yine sıklıkla karşımıza çıkar nitelikte. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ya yer içerisinde verilen anlamıyla cümlenin anlamı uyuşmamaktadır diyor. A şıkkında Nazım Hikmet seçtiği kırık dizelerle şiirinde dinamik bir yapı oluşturmuştur. Şimdi içerik cümlesi demiş ama içerik cümlesi neydi? Bana yapıtın konusundan bahsetmeliydi. Yani bu yapıtta ne anlatıyor? Bu eserde neyden bahsediyor? Sorusuna cevap vermeliydi ama bununla ilgili bir bilgi göremiyorum. Sadece üslupla ilgili bir bilgi görebiliyorum. A şıkkı dursun o yüzden.
Tüm destanlarda uzun cümleler yerine kısa ve anlaşılır cümleler tercih edilir derken bana destanın dil yapısından bahsetmiş. Dil yapısından bahsettiği için bu bir üslup cümlesidir diyebilirim. Yani B doğru. Kıyıda yıldız gibi parlayan balıklar, ak kanatlı kuşlar ve kızıl saçlı adam bir uyum içindeydi derken bana bulunduğu ortamı ne yaptı? Tasvir etti, yani sözcüklerle zihnimde resim çizdi. O yüzden bu bir betimleme cümlesidir diyebilirim. Çağdaşlık yani muasırlık bulunan çağın anlayışına ve şartlarına uygun olma durumudur derken çağdaşlık nedir sorusuna cevap veriyor mu? Evet, veriyor. O yüzden çağdaşlığı bu cümlede tanımlamıştır. Yani bu cümle bir tanım cümlesidir diyebilirim. Yani cevabım A olacaktır. Evet, son sorumuza geçelim artık. Karşılaştırma cümlelerinin tanımını vermiş. Karşılaştırma cümlelerinde varlıklar ne oluyordu arkadaşlar? Benzer ya da farklı özellikleri yönünden kıyaslanıyordu. İşte buna göre bir soru. Soru kökünde bana diyor ki aşağıdaki kıyaslamalardan hangisi farklı bir yöne vurgu yapmıştır diyor. Şimdi kayısı da şeftali de ülkemizde yetişen meyvelerdir. Şimdi ikisi de ülkemizde yetişiyor. Evet, ikisinin de ortak özelliği var, ülkemizde yetişmesi. Yani benzer yönlerden yola çıkarak aslında bir kıyaslama yapılmış. Keman sesi gitar sesinden daha yumuşak geliyor. Şimdi ikisinin de tamam yumuşak bir sesi var ama biri daha yumuşak, yani o daha bir farklı demek istiyor. Yani bu yönden bir benzerlik yok. Benim derdim seninkinden büyük görünüyor derken tamam ikimizin de derdi var ama benimki daha büyük dediğinde yine farklı bir yaklaşım söz konusu. Manisa'nın inciri Aydın incirine göre kurudur. Tamam, mesela ikisinde de kuruluk söz konusu ama biri daha kuru. O yüzden yine farklı özelliğine ne yaptı? Vurgu yaptı. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, cümlede anlam konusu da bu şekilde bitti. Bol bol soru çözmemiz, farklı soru çeşitleri görmemiz bizim için çok önemli. Çünkü burada çözdüğümüz sorular dışında biliyorsunuz ki cümle birleştirme ya da cümlede yapı kısmında ya da anlamsal boyuttaki hem metin boyutunda hem cümle niteliğinde karşımıza çıkan sorular var. Bunlarla ilgili pratiklik yapmak aslında bize işimize çok yarayacak. O yüzden bol bol pratik yapmamız gerektiğini unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.